İstikamet Cücük Köyü. Kilometre 14. Şu egzoz kokuları da olmasa çok güzel bir yürüyüş yapmış olacağız. Ses kirliliğini duyuyorsunuz. 5. kilometreye ulaşmışız. Konumdan baktım. Ama şu egzoz kokusu olmasa çok daha güzel olacak. İnşallah. 14 kilometre, 10 kilometresini yedik. İşte bu ya. Hava bu. Şu güzelliğe bakın ya. Mis. Şu hobi bahçeleri canımı sıkıyor ama. Hadi bakalım. Varış noktası. Ve de finish arkadaşlar. Geldik. Varış noktamız burası. Temiz hava. Güzel. Bugün kardiyomuzu yaptık. Bize bu kadar kardiyo bugünlük yeter. 14 kilometrelik varış noktamıza vardık. Yorumlarda bekliyorum. İstediğiniz bir kilometre yazın.